Bir Dilek Tarot'a hoş geldin. İyisin inşallah. Umarım iyisindir. Bugün şöyle bir bakalım enerjiler bize neler söyleyecek. Hayatımıza dair, olan bitene dair, işimizle alakalı, kariyerimizle alakalı, ilişkilerimizde, arkadaşlıklarımızda, günlük hayatımızda neler oluyor? Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Siz de bir şöyle niyet edin. Sizin de niyetleriniz niyetime dahil olsun. Bakalım en doğru bilgiye niyet ediyorum. Beni izleyen, abone olan, yorum yapan herkes niyetime dahildir. Yurt dışından izleyen arkadaşlarım var. Çoğunluk olarak Almanya, Azerbaycan. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. İzlemeye devam edin lütfen. Beni desteklediğiniz için de teşekkür ederim. Kanalım yeni olduğu için tabii ki biraz yavaş ilerliyorum. Her gün olabildiğince yeni videolar çekiyorum sizin için. Siz de beğenirseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Motive olurum. Tabii ki daha büyük bir şevkle odaklanarak bunu yapmaya devam ederim. Şöyle bakalım. Almamız gereken mesajlara niyet ettim. Bu kart gelmek istedi. Aldım. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar, bazılarınız içinden niyet alarak belki bir şeyler sordunuz. İlişkiyle alakalı, işle alakalı bir şeylerle ilgili içinden soru geçenleriniz var ise lütfen yorumlara yazın. Size gelen mesaj bir hayır oldu. Buradan evrenden size bir hayır mesajı geldi. Toksik ilişkilere, sinsi tekliflere ve etrafınızdaki size zarar veren yönlendirmelere hayır deyin. Yani ilişkilerde bir bakın bakalım. Karşı tarafı bir ölçün, tartın. Burada ilişkiye yönelik bazı teklifler etrafınızdan, çevrenizden gelen size zarar verici yönlendirmeler olabilir. Bunlara hayır demeniz gereken bir dönem. Belki de şu an ilişki için doğru bir zaman değil veya karşınıza çıkan kişi doğru kişi değil. Bunu evrenden bir mesaj olarak alın, kabul edin ve hayır deyin. Bekleyin bakalım. Zaten göreceksiniz. Yani gerçekler gün yüzüne çıktığında siz de hayırlı olup olmadığını göreceksiniz. Burada bir döngü kartımız çıktı.
Sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var. Belki de bu öğrenmeye direndiğiniz ders bir ilişki hakkında olabilir. Yani sizin karşınıza çıkan kısır döngüde olduğunuz bir dönemde sürekli aynı kişilere denk gelmek, sürekli aynı hatalara maruz kalmak, belki de sürekli bir aldatılma, sürekli bir yalan, böyle bir ilişki. Bu kısır döngüden artık kurtulma zamanı gelmiş. Arkadaşım, kendini buradan hayır diyerek belki de çıkaracaksın. Hayır demeyi öğrenmen gerektiği bir dönemdesin. Bununla birlikte bunu artık aştığında burada bir bereket kartımız çıkmış. Bakın ne kadar rengarenk, güzelliklerle dolu bir kart. Büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler geliyor. Beklenmedik durumlara hazırlanın. Bu büyülü bir an. Siz kendinizde bir şeyleri fark edip bir şeylere hayır dediğinizde, etrafınızdaki insanlara hayır demeyi öğrendiğinizde ve bu ilişkilerden kendinizi soyutlayıp bu kısır döngüden artık çıktığınızda bir bereket enerjisini aktive ediyorsunuz burada. Aktif olan bir bereket enerjisi var. Ve siz çok dayanıklı, çok güçlü bir kişiliğe sahipsiniz. Kendinizi küçümsemeyin. Sizin içinizde çok güçlü birisi var ve siz aslında nelere dayanmadınız ki? Nelere göğüs germediniz? Neler atlatmadınız? Belki sağlık sorunları yaşadınız. Belki anne babayla olan ilişkilerinizde çok zorluklar yaşadınız. Belki kayıplar yaşadınız. Çok büyük badireler atlattınız. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin. Hayallerine bağlan. Burada bir şeyler ters gitti. Burada artık bir bereket enerjisi çalıştı. Ve burada neredeyse ulaştığın bir dönemdesin. Çok az kaldı diyor kart bize. Sonbahar kartımız çıktı. Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız bekleniyor. Evet, dediğim gibi burada belki de ailelerde, ilişkilerde, iş hayatında zorluklar yaşadınız. Bazı istenmeyen olaylar gelişti. Sizi üzen şeyler yaşandı. Ve bu sonbaharda artık bu küslüklerin bir şekilde son bulması gerekiyor. Bu dönemde artık bir değişimde, dengede durma zamanı, bir şeyleri dengede tutmanız gerektiği bir dönem.
Hayatınıza aldığınız kişilere dikkat ederek, belki etrafınızdaki arkadaş çevrenize de dikkat ederek, aile hayatınızda belki evlisiniz, belki çocuklarınız var. Orada da bir dengeyi tutturmak önemli. İş hayatınızla ev hayatınızı bir dengede tutmanız gerekebilir. Çok çalıştınız, çok yoruldunuz, eve geldiniz ve yorgunsunuz. Fakat sizden beklenen o kadar çok şey var ki. Bunları artık bir dengeye sokma zamanı ve biraz da ben deme zamanı belki de. Güçlüsünüz, dayanıklısınız, evet, ama bir yerde de bir bitkinlik, bir tükenmişlik hissedebilirsiniz. Bir sonbahar kartı var çünkü burada. Yorulmuşluk seziyorum ben burada. Birçoğunuz yorulmuş olabilir. Hayatım neden bu kadar zor? Neden bir şeylere istediğim anda ulaşamıyorum? Neden bu kadar çok beklemek zorundayım? Dediğiniz dönemlerden geçmişsiniz. Ama burada zaten bir bereket kartı, artık o enerji çalışmış ve sonuna gelmişsin arkadaşım. Artık beklediğin her şeyin karşılığını alacaksın. Çünkü burada bak çok güzel bir görünmüyor ama bir şans kartı çıktı. Burada bir şans kartımız var. Şans sizden yana. Dokunduğunuz her şey altına dönüşüyor. Evet. Bakın beklediniz, ilerlediniz, sabrettiniz ve artık o oluşum başladı. Size bunların geri dönüşü çok yakın. Bir doğurganlık kartımız da çıktı burada. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman. Evet, evliliğinde, ilişkilerinde her şeyi artık düzene soktuktan sonra çocuğu olmayanlar için bu bir bebek müjdesi de olabilir. Bunun planını yapmış da olabilirsiniz. İstiyorsunuz, olmamıştır. Fakat her şeyin mümkün olduğu bir dönemdesiniz artık. Yani burada mükemmel bir zamandan bahsediyor arkadaşım. Çok güzel bir enerji çıktı. Mükemmel bir zamandasın. Her şey senin hayrına gelişiyor. Bazı yerlerde hayır demekle daha güzel bir döneme, daha bereketli günlere geçtiğini görüyorum burada. En başta hayır diyen arkadaşlarım, sizi çok güzel bir gelecek bekliyor. Bu kartlarımı şöyle kenara alıp şöyle bakalım. Dişil enerji kartlarımızdan biraz destek alalım. En doğru bilgiye niyet ediyorum. İzleyenlerimin niyetine niyet ediyorum. Abonelerimin aldığı niyetleri niyetime dahil ediyorum.
Şöyle bakalım. <clears throat> İnançların maskesi kartımız çıktı. Okuyorum. Kendini inançların boğucu sınırlarına hapsetme. Yeni şeylere açık ol. Evet. Belki de bazılarımız kalıplaşmış bazı inançlar içinde kaybolmuş olabiliriz. Mesela nasıl olabilir? Ben neyim ki? Ben zaten bunu yapamam. Benim zaten hiçbir şeyim olmadı ki. Ben bugüne kadar bir sürü kötülük yaşadım. Bu da hep böyle devam etti. Şanssızım, hep şanssızlık peşimi bırakmadı. Yani böyle kalıplaşmış inançlar bir yoksulluk enerjisi çalıştırır. Yani burada bir bolluğu çalıştırmamız için doğru cümleleri seçip bu kalıplaşmış inançlardan artık arınmalıyız. Bunlardan arındığımızda, bu maskeleri çıkardığımızda diğer daha güzel şeyleri, güzellikleri içimize aldığımızda, dilimize döktüğümüzde belki de bu yeni şeylere açık olarak bu bolluğu, bereketi, daha güzel günleri hayatımıza çekmek için yeni bir fırsat olabilir. İnançlarınıza bir dikkat edin. Şöyle bir bakın bakalım. Kalıplaşmış cümleleriniz var mı? Hayatınızda en çok ağzınızda, dilinizde olan cümle ne? Hayatınızla ilgili. Şöyle bir odaklanıp, şöyle bir düşünüp, kendi içinize dönüp bir sorun bakalım. Buradan nasıl kurtulabilirsin? Tabii ki her zaman olumlu cümleler kurarak kendimize şöyle aynada baktığımızda ben iyiyim, ben güzelim, ben bunu yapabilirim, ben çok güçlüyüm, ben her şeye layığım, ben bolluğa, berekete açığım diyerek sevgiye açığım, sevgiyi, bolluğu, bereketi, aşkı, işi, kariyeri hayatıma çekiyorum diyerek kodlayabilirsin. Canım takipçilerim, evet, olumlu kalıyoruz. Güzellikleri çekiyoruz. Kötü şeyler yaşayabiliriz. Evet, bu bir sınav biliyorsunuz. Ama önemli olan buradan nasıl çıktığımız. Düştüğümüzde nasıl geri kalkıyoruz? Çocukken de düşüp bir oyun oynarken dizlerimiz kanar, geri kalkar ve oyuna devam ederdik. Yani neden artık o çocukluk dönemindeki gibi olamıyoruz? Çok çabuk yoruluyoruz, çok çabuk bitiyoruz, tükeniyoruz. Hayatın işte bu koşuşturmasında, bu kargaşasında, bu duyduğumuz haberlerle, gördüğümüz bu olumsuz şeylerle tabii ki çok etkileniyoruz. Ama biraz şöyle kendi içimize dönüp bir iç temizliği yaparak bunlardan kurtulmamız mümkün. Hayat bir gün, o da bugün demişler. Çok doğru demişler.
Siz de bize biraz kendinize değer verin. Sizdeki güzellikleri, gücü ortaya çıkarın. Şöyle bir melek kartlarıma da sormak istiyorum. Videoyu biraz uzatıyorum arkadaşlar. Vaktiniz varsa vaktinizden çalıyorum biraz ama izleyen herkese teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Şöyle. Tabii oradan çok görünmüyor ama Hava Kralı. Parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik. Hava Kralımız. Evet. Aklınızdakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Evet, deminki çıkan kartımızla da bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Yani bir şeyleri dengelemek gerek. Evet, ruhumuzla, bedenimizle, düşüncelerimizle, kalbimizle olan her şeyi, her duygu ve düşünceyi kelimeye dökerken de hep dengeli olalım. Dengede kalalım. Şöyle bir his kartlarıma da bakayım sizin için. Niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetime dahil olsun. En doğru bilgiye niyet ediyorum. İzleyenlerime, abonelerime, yorum yapan, beğenen herkese, beni yurt dışından izleyen sevgili takipçilerim, çoğunlukla Almanya'dan, Azerbaycan'dan izleyenler, abone olmadan izleyen o kadar çok büyük bir kitle var ki, yani keşke siz de abone olsanız, keşke sizinle de sürekli her gün buluşabilsek, videom önünüze düşse ve birlikte bu enerjiyi açığa çıkarsak diyorum. Bunu da böyle <laughs> alın benden bir mesaj olarak, bir istek, bir dilek olarak. Şöyle bakıyorum. Keşif kartımız çıktı. Kendini fark etmek, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek. Yani bu çektiğim kartlar aslında hepsi birbiriyle çok bağlantılı geldi. Demek ki bu enerji çalışıyor şu an. Evrenin bize vermek istediği mesaj bu yönde. Sürekli bir kendini keşfetmek, kendi iç dünyanla, duygularınla, düşüncelerinle bir bağ kurmak, bir fark ediş söz konusu burada. Bir şeyleri fark etmeniz gerekiyor kendinizle alakalı. Belki çok büyük bir potansiyeliniz var ve siz bunun farkında değilsiniz. Çok büyük yetenekleriniz var ve daha açığa çıkaramadınız. Ya da cesaret edip bir başlayamadınız, bir şeylere adım atamadınız. Bu da olabilir. Veya karşınızdaki, aklınızdaki kişiyi, belki sevdiğiniz bir kişiyi keşfetmek, anlamaya çalışmak, anlamak, onun gerçekleriyle yüzleşmek gibi de olabilir.
Şöyle bir kart daha seçmek istiyorum. Mukadderat kartımız çıktı. Burada bir kadersel zamanlama, kadersel süreçler veya birliktelikler. Evet, demek ki bu kartımız biraz da ilişkiye dönük de olabilir. İlişkilere dönük. Yani bir şey artık kadersel döngüye girmiş ve bu süreçler başlamış ve artık o birliktelik geliyor. Veya birlikte olduğunuz kişiyle bir döngüden çıkıp bir şeyleri keşfedip artık gerçek bir ilişki, gerçek anlamda iki eş olarak devam etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Şöyle, evet, bakın nasıl destekledi. Evet, çok güzel bir destek geldi. Bir tutku kartımız geldi burada. Demek ki bu kartlarımız şu an bir ilişkiyle alakalı arkadaşlar. Yani kendinizi keşfetmek, karşı tarafı keşfetmek, bir şeylerin artık kadersel döngüde olması, kadersel zamanlamada olması. İsteseniz de istemeseniz de artık kader sizi birleştiriyor. Tutkulu bir aşk, tutkulu bir ilişki, tutkuyla bağlanmak, tutkuyla sevmek. Bu şekilde yorumluyorum. Beni izleyen bazı yaşça daha büyük ablalarım, teyzelerim var. Onlar için de şöyle söyleyebilirim. Tabii ki herkes eşiyle birlikte değildir. Yalnız olanlarımız da vardır. Onların da tutkuyla bağlanacağı başka şeyler çıkabilir hayatlarında. Bazı yeteneklerini keşfedebilir ve buna bağlandıktan sonra hayatlarına olumlu bir şeyler, olumlu kapılar, güzel kapılar açılabilir. Hayatınızda beklediğiniz bazı şeylerin artık sevgiyle, güzelliklerle, yeniliklerle size koşarak gelmesi gibi düşünün. Bir kart daha seçeyim ve Meryem Ana kartımız çıktı. Burada da aslında bir denge söz konusu. Bir annelik, bir beslemek, birilerini doyurmak, birilerine şifa olmak gibi düşünebiliriz. Annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerji, şefkatle sevmek. Burada belki ailenizle ilgili, annenizle ilgili yaşamanız gereken, yaşadığınız bir şey veya size el uzatmış, sizi şefkatle sevmiş, sizi belki de bu deminki yaşadığınız o döngüde size yardımcı olmuş, size kucak açmış.
Bir dişil enerji. Fakat bu biraz da dengelenmek. Yani burada bakın güneş var, burada ay ve yıldız var. Bir şeyleri gece ve gündüz olarak aslında dengede tutmak. Karanlık tarafınızı ve aydınlık tarafınızı içinizde kontrol ederek biraz dengede durma zamanı arkadaşlar. Bakalım. Evet. Ya da bir çocuk haberi, bir dişil enerji, bir anne kartı, bir annelik içgüdüsü, şefkatle sevmek ve bir bebek müjdesi, bir çocuk müjdesi, bir masumiyet söz konusu burada. Bir yeniden doğma, yeniden doğuş, bir şeylerin yeniden hayatınıza girmesi. Belki de eskide kalan, yarım kalmış bir hikayeniz vardı ve o yeniden size dönerek mutluluğunuza vesile olacak olabilir. Hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek olabilir. Bir masumiyet. Evet. Çok güzel çıktı. Burada anne olmayı bekleyen kişiler, güzel haberler, çocuk yolda geliyor. Veya şöyle de diyebiliriz. Burada demiştik annelik içgüdüsü, bazı sıkıntılarda bir anne şefkati. Buradaki çocuk siz olabilirsiniz. Ve sizi anneniz kucaklamış olabilir veya siz o anne şefkatine çok muhtaç kaldınız. Belki de anneniz yok, onu kaybettiniz ve ona çok ihtiyaç duyduğunuz anda onu çok andınız, ona çok üzüldünüz. Veya size anne gibi yaklaşan başka bir dişil enerji, başka bir büyüğünüz vardı ve sizi şefkatle kucakladı ve size yardımcı oldu gibi de alabiliriz bu kartı. Sandık, kalbini kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek, saklamak, kilitli bir gönülün onu açacak anahtarını beklemek. Evet. Tutku kartının altına koydum. Kimi bekliyorsun arkadaşım? Kim gelecek hayatına? Kim var? Yani şöyle doğru, düzgün, dürüst, adam gibi adam veya bir erkekse izleyenim şöyle düzgün kadın, gerçek bir kadın, anne şefkatiyle çocuklarımı büyütecek bir eş. Bu şekilde düşünebilirsin. Ama sen kalbini kapatmışsın uzun bir süre. Belki yaşadıklarından dolayı bir şeyler yaşadın, bir şeyler ters gitti ilişkilerinde ve güven sorunu yaşıyorsun. Ve dedin ki uzun bir süre ben yalnızlığı seçiyorum. Ama Biri gelecek ve o anahtarla, biri o anahtarla bu sandığı açacak, yani kalbinize girmeyi başaracak arkadaşlar. Çünkü bu bir bağımlılık yaratacak sizde. Onsuz yapamam diyeceksiniz artık. Ben onsuz yapamıyorum. O hayatıma girdiğinden beri bütün çocukça hislerim uyandı. Tüm kalbimle, tüm masumiyetimle bağlandım. Seviyorum diyebilirsin. Buna engel olamadığınız, bakın engellenemeyen istek ve arzular, bir kişiye veya duruma bağımlı olmak, kendini geri tutmak istese bile başaramamak. Yani bir adım atmak aslında zor olmamalı. En fazla ne olabilir ki? Yani bir daha düşeriz, bir daha kalkarız. Ne yapalım, hayat böyle diyerek bakalım bu bize ne demek istemiş. Haç kartımız çıktı. Fiziksel ve psikolojik acı çekmek. Evet, çok acı çektiniz belki de önceki ilişkinizde. Vicdan azabı çekmek, kendine olan güvenini yitirmek. Bazen ise yurt dışı ile ilgili bağlantılar ve fiziksel mesafe. Sevdiğiniz kişiyle aranıza uzak, uzun yollar mı girdi? Aşılamayan mesafeler mi vardı? Belki de sadece yol olarak görmeyelim de aranızda uçurumlar mı vardı? Denk mi değildiniz? Farklı kültürlerden, farklı mezheplerden, belki yurt dışından yabancı biriyle mi birlikteydiniz? Yani burada aslında fazlasıyla acı çekmişsiniz bu bağımlılıktan. Bakalım ne demekmiş bu? Evet, fareler kartımız çıktı. Yani bazı anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları, belki de bu fikir ayrılıklarını bu kültürel farklardan veya işte yabancıydı veya başka bir mezheptendi, başka bir kültürdendi, farklı inançları vardı, sizinkiyle aynı değildi. Öyle bir uyumsuzluk mu yaşadınız acaba diye bir düşündüm şu an. Bir uyumsuzluk var burada. Bakın burada da yazıyor zaten. Uyumsuzluk. Ve çevredeki olumsuz enerjiler dedi kartımız bize. Yani dış etkenler de mi vardı bunda acaba? Aileden kaynaklı, çevreden kaynaklı, bu bize uygun değil mi denildi?
Ama arkadaşım bu geçmişte kaldı. Sen artık bundan kurtulup karşına çıkan yeni ilişkiye odaklanarak artık bir güven oluşturup hayatına devam etmelisin. Tamam mı? Sen burada hayatına devam ettiğinde ilerliyorsun zaten. Bakalım kendini, bakın kalbiniz ve beyniniz arasında zindana kapatmışsınız. Yani sıkışıp kalmışsınız. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Akıl ve kalpteki tutsak bazen kendi zihnindeki hapise mahkum olmak. Bazen ise bu esarete gönüllü razı gelmek. Unutamadınız da o yüzden mi acaba sandıklara kapattınız? Bakalım. Ama bakın. Yani artık o zindandan çıkma vakti gelmiş. Artık bu sandığın anahtarını artık bulup açıp çıkarın. Kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi, aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak, güçlenmek ve refaha ermek. Yani artık hayatınızda olumlu şeyler olacak arkadaşlar. Artık bu esaretten kurtuluyoruz. Yeni ilişkilere yelken açıyoruz. Yenilikleri sevgiyle kucaklıyoruz. Ve <laughs> güneşi görüyoruz yani. Görelim artık bir zahmet, bu kadar karanlığa bir güneş görelim artık. Bunun için neler mümkün dedik. Şöyle bakıyorum. Bir Esma-ül Hüsna rehberliğim var burada. İnanmak zorunda değilsiniz. Tabii ki herkesin inancı farklı. Fakat şöyle bir rehberlik açısından doğru mesaj olarak aldığımızda, bakalım kendiliğinden bir kartım şöyle attı kendine. Bize ne demek istiyormuş? El Halik. Bu kart neden seni seçti? Yaratım gücü çok fazla. Bu güç yeni bir fikir, proje üretme, yeni gelişmeler ortaya koyma gibi güzel etkilerin habercisi olabilir. Evet, çok güzel geldi. İyi ki de atmış kendini diyorum. Bir şeyler ortaya koyabilmek ve yaratım gücüne ait potansiyeli açığa çıkarmak için meşgul olunabilir. Ayrıca dedikodu yapan, iftira gibi şeylerde insanın yarattıklarını olduğu için Bundan kaçınmak adına. Ya da evet, bu zikirle meşgul olunabilir. Bazı iftiralardan kaçınmak, bazı yalanlardan belki korunmak açısından ve bir yaratım gücü olduğu için bu kart, bunu çektiğimiz zaman bu zikir sayısı neymiş bakalım, 731. Şems vakti diyor. Yani bakalım şems vakti sabah vaktiymiş arkadaşlar. Sabah 731 kez aklımıza geldikçe El Halik. Şöyle göstereyim, belki not alırsınız. Görünüyor mu bilmiyorum, odaklayamadım. El Halik zikri. Yaratım gücü. Evet. Yeni fikir, proje üretmek isteyenler, bazı şeylerin ortaya çıkmasını isteyenler, o gücün artık o potansiyelin ortaya çıkmasını isteyenler bu esmadan yardım alabilir. 731 kez El Halik zikrini sabahları uyandığımızda çekiyoruz arkadaşlar. Evet, biraz uzun oldu. Özür dilerim, vaktinizden çaldım. <laughs> Takipte kalın diyorum. Abone olmayan, izleyen arkadaşlarım lütfen ama lütfen abone olursan, bildirim zilini açarsan, belki bir küçük mesaj, bir emoji beni çok mutlu edecek. Enerjime dahil olduğunuz için, niyetlerinizi niyetime dahil ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Buradan almamız gereken mesajı aldık hep birlikte. Kendimize dikkat ediyoruz. En önemlisi de sağlık. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Sonrası zaten bir şekilde hallolur, hallolur arkadaşlar. O zaman güzellikler sizinle olsun. İyi günler diliyorum.